Evet arkadaşlar, şimdi size kötü bir gelişme göstermek istiyorum. Şu benim koca dev melo kaktüsümdü rahmetli. Şöyle gösterecek olursam içten çürümüş, ölmüş. Şöyle oynamayı görüyorsunuz. İçten içe gitmiş. Zaten burada su donmuş. İçi su dolmuş adeta. Su deposu olmuş. Şimdi bunu delsem su çıkacak. Bu yani çekip atacağım. Ama çekmesem de kendi kendine zaten ya bir yerden suyu patlatacak, bir yerden yapacak, kuruyacak. Bu ölmüş. Bu bitmiş. Kurtuluşu yok. İnşallah şurada arkadaşı var. O ölmez. Hayırlısı diyelim.